Turna yüzlü öğretmenim. Öğretmenime şiir yazıyorum. O bir gül ustasıdır, ben kül. Öğretmenime sihir yazıyorum. O bir pınardır, ben bir damla su. O emeğin imzasıdır, ben onun gönlünün. Benim öğretmenimin kalbi fabrikalarda çalışan işçi, uzak köylerden tütün toplayan acı yüzlü bir annenin gözleridir. Ben öğretmenime dans eden yıldızlar biriktiriyorum. O dem olmuş bir kelimelerin ustası, ben acemi rüyaların solgun çocuğuyum. Aşkın öğrencisi olsaydım yine de anlatamazdım devrim yüzlü öğretmenimi ne kadar çok sevdiğimi. Ayvalık'a doğru çiçek ve kuş yolculuğu bir gönül türküsüyle buluşmak değil de nedir? Engin Turgut. Merhaba sevgili Engin. Kalemin dert görmesin. Merhaba.